Merhaba gençler. Aynı soruyu tekrar çözüyorum çünkü YouTube'da izlediğim kadarıyla görüntü kalitesi çok çok düşük olmuş. Tekrar anlatacağım size bu soruyu. Şimdi arkadaşlar bakın şuraya da yazmıştım. Türkçe'de K diye bir ses okumuyorsunuz. K diye bir ses okuyorsunuz. Aslında sorumuz tamamen bununla alakalı. Sorumuzda diyor ki aşağıdaki cümlelerin hangisinde ifadenin okunuşa uygun bir ek getirilmemesinden kaynaklanan yazım yanlışı vardır? Hemen şıklarımıza gidiyorum. Direkt şöyle bakacağım hatta. TÜBİTAK bu hani kelime olarak kısaltma olduğu için burada herhangi bir şey yapmıyoruz. TÜBİTAK'ın diye zaten okuyoruz. TRT T diye okumuş, sıkıntı yok TRT'den. Ama bakın öğrenciliği zamanında Zonguldak'ın Ereğli ilçesindeki KYK'de kalmıştı dememiz gerekiyor. Evet, size göre biraz bir tık değişik geliyor bu söylem ama KYK'de diye okuyacağız. SGK'de diye okuyacağız arkadaşlar. Bakın sadece bir bilgi arkadaşlar. K diye okunma bilgisi size bir soruyu yaptıracak arkadaşlar. Burada K, Y, K diye okuduğunuz için buradaki D olmayacak, D olacak. Yani K, Y, K, D. O yüzden arkadaşlar cevabımız Ceyhan. Bakın ne zaman çıkmış arkadaşlar? 2019 TYT'de çıkmış. Yani tam bir yıl önce çıkmış. Bakın çok basit. Lütfen umudunuzu kaybetmeyin. Umarım her şey sizin için çok güzel olur.